Merhaba arkadaşlar, Doğal Vakitler kanalına hoş geldiniz. Bugün Resim Müzesi'ndeyiz. Resim Müzesi'ni gezeceğiz. Buradaki eserleri size aktaracağız ve eserler hakkında bilgiler vereceğiz. Sizler de kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Milli Saraylar Resim Müzesi. Osmanlı Sarayı'nın askeri alanda giriştiği yenilik arayışları sürecinde orduyu yeniden yapılandırma çabaları kurumsal ve teknolojik yenilikleri beraberinde getirmiştir. Mühendishane-i Berri, Hümayun ve Mektebi Harbiye-i Şahane gibi askeri okullarda resim derslerinin ders programlarında yer alması, asker ressamlar olarak adlandırılan bir sınıf oluşturmuştur. Asker ressamlardan bir kısmı Osmanlı Sarayı'nda yaver ressam olarak görev yapmışlardır. Yaver ressamlar Osmanlı Sarayı'nın sanata ve sanatçıya verdiği önemi göstermektedir. Yaver ressamlığı Sultan Abdülmecit döneminde 1839-1861 tarihlerinde başlamıştır. Sultan Abdülaziz ile Sultan II. Abdülhamit dönemlerinde de devam etmiştir. Osman Nuri Paşa ilk yaver ressamdır. Sultan Abdülaziz döneminde 1861-1876, Osman Nuri Paşa 1825-1826-1903, Şeker Ahmet Ali Paşa 1841-1907, Yusuf Ziya Paşa 1840-1908 ve Halil Paşa 1852-1939 tarihlerinde yaver olarak görev yapmışlardır.
Sultan II. Abdülhamit döneminde Şeker Ahmet Ali Paşa, Hüseyin Zekai Paşa 1860-1919, Ahmet Emin Servili, Topçu Kaymakam 1845-1901 ve Mustafa Vasfi Paşa 1857-1905 tarihlerinde bu görevi yürütmüşlerdir. Milli Saraylar Resim Müzesi'nde Osman Nuri Paşa, Halil Paşa, Şeker Ahmet Paşa ve Hüseyin Zekai Paşa'nın tematik bölümleri bulunmaktadır. Osman Nuri Paşa, Şeker Ahmet Ali Paşa ve Hüseyin Zekai Paşa Harbiye kökenli asker ressamlardır. Halil Paşa mühendishane kökenlidir. Şeker Ahmet Ali Paşa ve Halil Paşa Avrupa'da resim eğitimi alan asker ressamlardandır. Müze koleksiyonu sarayın resim beğenisini, yaver ressamlığını, yaver ressamlığının işledikleri konuları ve üslup özelliklerini yansıtmaktadır. Bu makale, yaver ressamların Milli Saraylar Resim Müzesi'ndeki eserlerini tanıtmanın yanı sıra Türk resim sanatındaki öncü rollerinin de altını çizmektedir.